Evdeki malzemelerle kolayca yapabileceğiniz cevizli kadayıf tatlısı. Öncelikle yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye kadayıfları küçük küçük parçalara ayırarak diziyoruz. İyice yayıp iki yüz derece önceden ısıtılmış fırına on beş dakika pembeleşene kadar kavurmak için gönderdik. Ve iki su bardağı cevizi robottan geçiriyoruz. Evet, kadayıflar pembeleşti. Bu şekilde olacak. Ardından azar azar robota kadayıfları ekliyoruz. Ve yüz gram tereyağın bir kısmını da ekleyip robottan geçiriyoruz. Evet, kadayıflardan bir miktar daha ekleyip tekrar kalan tereyağını da ilave edip, tereyağı oda sıcaklığında olmalı. Evet, tereyağını da ekledikten sonra robottan geçiriyoruz. Kalan kadayıfları da azar azar ilave ediyoruz. Bir paket vanilya ve bir kaşık, bir yemek kaşığı bal ilave edip tekrar robottan geçiriyoruz. İyice karışması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Ardından tepsiye iyice bastırarak yayıyoruz. Ve bir saat buzdolabında dinlenmeye gönderiyoruz. Ve bu arada şerbeti hazırlayalım. Evet, buzdolabından çıktı. Bir bıçak yardımıyla dilimliyoruz. Şerbetin aralardan sızması için. Ve ılık olan şerbeti her yerine iyice dökelim. Şerbeti iyice çektikten sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Daha fazla tarif için kanalımıza abone olmayı unutmayın.